Selam millet. Az önce Steal Brainrot'taki tüm eşyalarımı sildim. Çünkü bugün sıfırdan başlıyoruz. Tek ihtiyacım olan şey Nubini Pizzanini. Çünkü Steal Brainrot'ta bugün yeni bir güncelleme geldi. Yeni bir sır eklediler arkadaşlar. Hatta 2 gün oluyor. Nuclear dinosauro diye bir şey şu an trilyonlarca dolar değerinde. Yani herkes onu istiyor. Bu yüzden 1 dolardan başlayarak onu elde edene kadar takas yapacağım. Bunu yapmak için Steal Brainrot'un Discord'una girip şunu yazıyorum. Bu arada benim de Discord sunucum arkadaşlar yorumlarda olacak. Oraya da giriş yapabilirsiniz. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar buraya tabii ki de Türkçe yazmayacağım. İngilizce bir şekilde şöyle kalınlaştırılmış haliyle yazıyorum. Yeni Nubini Pizzanini'yi herhangi bir şeye takas yapmak isteyenler bana DM atsın. Türkçe yazamam çünkü Türk sayısı çok az. Bunu İngilizce yazdım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi mesajımız gitti. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, 20 dakikanın sonrasında birisiyle anlaştık. Bana bir tane link attı. Bu linke girdim. Şimdi özel bir sunucudayız. Bakalım verecek mi? Kendisi burada. Başladık. Kendisi şimdi buradan benimkini alacak. Ben de gidip ondan benden tralala tralala'yı istedi. Nerede tralala tralala? Ben görmüyorum. Bana verecek şimdi. Burada baya baya bir şeyler var. Ben buradan galiba bana şunu verecek. Yanlış görmediysem şu tralala tralala'yı vereceğim dedi. Çok iyi. Of, çok iyi. Oo, çok mutluyum. Bir dakika, ben görünmezlik peleriniyle gidebilir miyim? Yok, giremezmişim. Tamam, kendisinden bekliyorum şimdi. Evet arkadaş da ekledim onu. Şimdi bana tralala tralala'yı verecek. Bakalım nasıl olacak. Arkadaş eklememi de istiyordu. Bir de Discord sunucusuna da girdim. <laughs> Artık versin ya. Aa, alabiliyorum. Alıyorum. Alıyorum. Yes, aldım. İlki başarıyla geçiyor arkadaşlar. Şu an bir tane tralala tralala ve 10 milyonluk. Çok iyi. Sağ olsun, bana çok yardımcı oldu. Adamın dibi. Bir de özel bir sunucuda kendisi. Kimse yok. Sadece kendisi var. Burada galiba kasıyor. Bir şeyler yapıyor farm tarzında. Evet. İlk görevimiz başarıyla bitti. Adama hemen yazalım. You are the best. Yes arkadaşlar, birinciyi başarıyla tamamladık. Evet arkadaşlar, şimdi yeni tralala tralala'mızı satışa çıkartıyoruz. Yazdım, bakalım kimler bana dönüş yapacak DM'yi yazalım. Evet, gönderdim gitti. Sıra beklemede tekrar. Evet arkadaşlar, ikinciye de geldik. Kendisi bana 500 milyonluk verecek. Gördüğünüz gibi yine bana özel bir private server attı. Kendisi Türk bu arada. Neyse şimdi oyuna geçelim, bakalım verecek mi? Evet, şu an oyundayız arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendisi benden çaldı. Ben de kendisinden çalacağım. Burada hangisi demişti hatırlamıyorum. Bir tanesi dedi ama hangisiydi ya? Bunlar değil sanki ama hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Galiba yukarı katta. Yukarı kata gidelim. Kendisinin bana attığı fotoğraftaki Hangisiydi ya? Hangisi olduğunu baka girmiş. Aa bu. Evet işte bu. Arkadaşlar aldım. Gördüğünüz gibi şu an aldım götürüyorum. Yes be. Kendisi de benden gitsin alsın. Çünkü bir anlaşma yaptık. Asla beleşe de almam yani. Gitsin alsın çalsın. Adam ya. Adam. Adam görün işte. Adamsın sen var ya. Adamsın. Var ya helal olsun lan sana. Çok adamın dibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 500 milyonlu yaptık. Sıra diğerinde 1000 milyarlığa doğru gidiyoruz. Sonra 1,5 milyar, sonra 2,5 milyar diye gideceğimi düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar şimdi birisiyle konuştum ve kendisi bana Garam Mararam'la takas yapacağını söyledi. Çok ama çok korkuyorum şu an. Ya kazanacağım ya kaybedeceğim. Oyuna geçelim bakalım görelim. Evet geldim, oyundayım. Kendisinin... Evet dolandırıldım arkadaşlar. Bir bu eksikti. Maalesef dolandırıldım ve ben bu tuzağa düştüm. Şimdi ne yapacağım peki? Başkalarından çalacağım. Yapacak bir şeyim yok. Bir şeyler yapmalıyım yani. Böyle olmaz. Böyle videoyu bitiremem. Amacıma ulaşmam gerek. Bu videoda ben ne sözü verdiysem o amaca ulaşmalıyım. En azından yani oraya ulaştığımı göstermem lazım size arkadaşlar. Şimdi burada birisinin base'i var. Base'e girmek için onunla anlaştım tabii ki söyledim. Yazdım yani beni arkadaş ekledi. Şu an base'ine girebiliyorum. Kendisi şu an etrafta geziyor bakın. Tung Tung Sahur bir modeli var. Şuradan şöyle bir gireceğim. Tamam girdim. Burada gördüğünüz gibi bir sürü oo 100 milyonluk var. 50 milyonluk var. Oy dur bir dakika. Ben buradan toparlarım işte arkadaşlar. Tamam bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi. Burada yukarıda ne var? 10 milyon, 10 milyon, 10 milyon, 7,5 milyon. Şuradan bir yukarı daha var. Oha. Burada da 25 milyonluk var. Çok iyi, tamam. O zaman şöyle yapalım. Burada bir sürü karakterleri var. Ben teker teker çalmaya çalışacağım. Hangisini çalsam? İlk olarak şu 15. Oha 600k mı veriyor? Dur şunu çal. Dur bakayım fark edecek mi? Büyük ihtimal fark edecek. Hızlı olmam gerek. Hızlı koş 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 koş. Aa fark etti, fark etti, fark etti. Vallahi aldım, vallahi aldım. Koy base'e, kilitledim. <laughs> Base'i kilitledi. Base'i. Aa! <laughs> Çaldım. Yapacak bir şey yok kardeşim vallahi. Kusura bakma. Aa, kusura bakma, benden çaldılar. Ondan senden çaldım. Aa. Aa. <laughs> Kusura bakma, kusura bakma. Yazsam mı çete ya? Kusura bakma. Bakma benden çaldılar. <laughs> Ben niye çaldın? <laughs> Ya kusura bakma ya. Yapmam gerekiyordu yani. Bunu yapmam gerekiyordu. Koş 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 koş. Çabuk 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 şu 50 milyonu da çal. Dondurdum arkadaşlar şu an onu. Büyük ihtimalle yerde. Aa! Hayır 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 koş. Yes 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 yes. <laughs> 50 milyonu da çaldım. Kusura bak, dur dur tekrar yazacağım. Kusura bakma, bilerek yaptım. <laughs> <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu oyunda demek ki yani oyunun amacı da şu: Steal a Brainrot. Brainrot'u çal. <laughs> Ben ne yaptım? Çaldım. Dur dur dur, şaka şaka şaka. En büyüğü daha çalmadım. 100 milyonluk var arkadaşlar. Onu çalmam gerek base'inden. Halen base'ini kilitlemedim. Bu da enayi yani. Base'ini niye kilitlemiyorsun kardeşim sen? Enayi misin? Ah, bana vurdu. Elimde bununla birlikte yapabilir miyim? Hadi hadi. Hadi, ne yaptı? Bana bir şeyler yaptı. Beni oynadı. Ah, dans ediyorum, dans ediyorum. <laughs> Bu ne ya? Dans ediyorum arkadaşlar. Çok garip. Dur, halen oyundan çıkmadı. Büyük ihtimalle onları benden almak için oyundan çıkmıyor. Ne yapıyor? Bana geri ver. <laughs> Bana geri ver yazıyor. Hemen bir dakika. Şöyle şurada donduracağım onu. Kusura bakma kardeşim. O 100 milyonluğu da şimdi çalacağım. Arkadaşlar etti bana 250 milyon gibi bir şey yaptı. Yine yarısını tamamladık sayılır. Hayır geliyor, hayır geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hayır, hayır, hayır. Yes, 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 yes. Oho. Çaldım valla. Arkadaşlar toplamda kaç milyonum oldu? Aa, ne oluyor ya? 160 milyona yakın şeyim oldu. Sağ olsun enayi keriz ya. <laughs> Dur yazayım. Keriz. <laughs> Of ya. Çok iyi. Ben bu arada bu oyunu bilmiyorum arkadaşlar. Oh, base'im açıldı. Olamaz. Dur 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 dur. Koş koş koş. Hayır hayır hayır. Hayır, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Öldürdüm, tamam. Tamam, çık base'imden. Defol base'imden. Bir dakika. Yanlış yerlere basıyorum. Hayır. Lan bırak onu. Ben bundan özürlüyüm. O benden daha özürlü çıktı arkadaşlar. Neyse, hayır hayır. Diğerlerini en azından vermeyeyim arkadaşlar. Yapacak. Hayır hayır. Git lan. Git lan, uzak dur. Hemen dondur dondur dondur. Çabuk dondur. Dondu mu? Donmadı. Hayır. O beni dondurdu. Hayır. Lütfen çalma Brainrot'u. Lütfen. Hayır. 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 Yapma. Yapma. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Bittin oğlum sen. Bittin. 10 saniye var. Hayır. Çaldı ya. Onu da çaldı. 100 milyonluk halen bende ki. Dur bekle. Dondur şunu. Dondur. Ha lan. Nasıl? Hayır. Ben onu ondan daha önce doldurdum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bittin sen şimdi. Çalabileceğini mi sanıyorsun? Şimdi seni donduracağım. Al sana. Al sana. Donmadı. Vur. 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 Kaçıyor. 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 Vursana. Ya hayır ya. Yine hiçbir şeyim kalmadı. Yine fakir kaldım. 150 milyon 160 milyon yapmıştım. Bari o kalsaydı ya. Tüh be. Of of, tekrardan sıfırdayım arkadaşlar. Ama aklımda bir plan daha var. Aklımda son bir plan daha var. Git uzak dur benden. Kaç kaç kaç. Aklımda bir plan daha var arkadaşlar. Ne yapacağımı biliyorum. Evet arkadaşlar, en son biliyorsunuz ki benden çaldılar. Hile mi denk geldi? Bir şey oldu. Beni sunucudan attı. Meğersem o hile değilmiş. Botmuş. Adam kendisini koymuş oraya. Arkada da meğersem görünmezlikle saklanmış. Hatırlıyor musunuz? Bir tane Türk arkadaşım vermişti zaten onu da. Şimdi ondan ben de çalmaya geldim. İnşallah çalabilirim. Şu an buradalar ve bakıyorlar. Onlar şu an bana güveniyor. Ben böyle görmezlik pelerini taktım. Evet, Beyzi burada. Acaba nerede? Ne çalabilirim? Bakayım. O 100 milyon, 15 milyon, 5 milyon, 150 milyon, neler var neler. Bakayım içeriye girebiliyorum. Aa, benden yetki almamış ya.
Dur dur, 25 milyon, en yukarıda ne var? İşte burada. 1 milyar, 1 milyar. Durun şimdi çalıyorum çalıyorum çalıyorum. İnşallah fark etmezler. Çaldım çaldım çaldım. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Hadi hadi hadi. Koş koş koş. Aa, hiçbir şey yapmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Koşuyorum. Hadi hadi. İnşallah botları değildir bu. İnşallah çalabilirim. Çalıyorum. Hayır. Aa. Değilmiş, botmuş. Acaba ne diyecek ya? Ondan çaldım, bir de güvenini sarstım. Abi neden yaptın? Benden çaldılar. Ben de senden çalmak istedim. Arkadaşlar ya keşke yapmasaydım ya. Şimdi onun da güvenini sarstım. Bir daha benimle arkadaş olmak istemeyecek büyük ihtimalle. Umarım beni affeder. Neyse, ben bu videonun burada sonuna geliyorum arkadaşlar. Görevi tamamladık mı tamamlayamadık mı siz yorumlarda karar verirsiniz. Eğer bu serinin daha fazlasının devamını da istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın. <laughs> Hiçbir şey yazmadı bu arada. Galiba bana küstü. Bu burada bitmedi. En azından size bir şeyler sunmam gerek. Şu yanda bir tane base var. Adamla konuştum. Az önce konuştum zaten. Türk kendisi. Dedim ki ya bir base'ine bakabilir miyim? Güzelmiş dedim. Herhangi bir şey çalarsam zaten dedim hani beni sunucudan atarsan onun sunucusundayım. Ama donduracağım tabi. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Eğer başarabilirsem La Grande var base'inde ve bir sürü eşya var. Şimdi çaktırmadan base'ine doğru ilerliyorum onun. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum şu an. Hadi bakalım. Şimdi nerede kendisi görmüyorum. Şöyle etrafta biraz gezeyim. Hatta görünmez olayım ben. Bakalım nerede? Bu şu an hiçbir yerde görmüyorum. Kendisine neler var? 10-15 milyon. La Grande burada işte. Bakın burada burada. 1 milyar. Çalamadım diğer arkadaştan ama bundan galiba çalabileceğim gibi. Kendisinin nerede olduğunu bu arada görmüyorum. Base'leri de güzelmiş. Bakıyorum. Şu an hiçbir şey yok etrafta. Tamam. Kendisi yok galiba burada. Tam anlamadım. Şöyle hızlıca çalacağım. Harbiden yok. AFK falan mı? Dur. Çalıyorum valla. AFK herhalde. Koş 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 koş. Vallahi çaldım, vallahi çaldım. Bakayım. Vallahi vallahi yok. <laughs> Vallahi yok. AFK herhalde. Yemin ederim ya görünmez ya AFK. İnşallah benim base'ime değildir. Hadi. Hadi. Hadi çalacağım. Hadi çalacağım. Hadi çalacağım. Yes. Yes. Hemen base'den. Hemen çık, hemen çık, hemen çık. İşte bu. Arkadaşlar ne dedim? Ben size söylemedim mi? Yaparım demedim mi? Heh, friendleri kapalıymış. Tamamdır. Arkadaşlar çaldım. Şu an istese de alamaz benden. Ne dedim ben size, yaparım demedim mi? İşte yaptım. Sadece nükleer dinosauro kaldı. Bakalım onu yapabilecek miyim? Ama yapamazsam da serinin devamı için lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar.